Dağlar ile insan arasında ne gibi bir bağlantı olabilir? Dağlar, insanlar için erişilmesi güç, kendinden çokça büyük ve yüksek, büyük kara kütleleriydi. Bu büyüklüğün eteklerinde insanoğlu, kendini tabiri caizse küçücük bir karınca gibi hisseder. Kur'an-ı Kerim'de dağlar, yeryüzüne çakılmış çiviler şeklinde tasvir edilir. Yakın bir zamana kadar onların zirvesine çıkmak oldukça meşakkatliydi. Teknoloji bunu bir miktar daha kolaylaştırsa da yine de bir dağ zirvesine ulaştığında insanın sonsuzluk hissine kapılmaması zordur. Dağlar, coğrafi bir yapının da ötesinde çoğu milletlerin efsanelerinde ve dini inanışlarına konu olmuştur. Yeryüzündeki bazı dağlar yüksekliğiyle, bazıları çetinliğiyle, bazıları ise hakkında anlatılan efsanelerle, yaşanan aşkların öyküsüyle edebiyat, müzik ve resim sanatında yer alır. Türk efsane ve masallarında da önemli bir yerdedir dağlar. Zirveleri gökleri deler gibi yükselen ve başları bulutlar içinde kaybolan, Tanrı'ya yakın olmanın, kahramanlığın, arkasına yaslanmanın, yaşama güvencenin sembolü olmuşlardır. Dede Korkut hikayelerinde dağlar bir dağ gibi değil, duygularla yoğrulmuş, kişilik kazanmış birer varlık olarak görülürler. Oğuzlar dağlarla konuşur, dağlara dua eder, beddua eder, yaşlanmasından, yıkılmalarından korkar, geçit vermelerini ister, şifa dilenir, yemin eder, selam ederler. Ayrıca yiğitlik ve ataya saygıya dair benzetmeler yapılmıştır. Örneğin Manas destanında dağ gibi Manas benzetmesi yiğitlik, dağın yüksekliği ve büyüklüğü ile de ataya benzetme adına yapılmıştır. Türklere göre dağlarda ibadet etme önemli ve kutsaldır. Siyasetname türünün Türk edebiyatındaki ilk örneği olan Kutadgu Bilig'de de dağlarda ibadet etme üzerinde çok durulur. Dağa ulaşma bir kemale erme şeklinde yorumlanır. Dağlar hakkındaki anlatılar bitmez, dağa ulaşmak yanında bir de onu delenler var. Efsaneye göre Ferhat, Şirin'in süte ya da suya kolay ulaşması için Amasya'da bulunan Elma Dağı'nı delmiştir. Bütün bu anlatılar insanoğlunun kendinden büyük, karşısında acziyetini hissettiği bir varlık olan dağdan etkilenmesinden kaynaklanır. Günümüzde dağcılık en çok rağbet gören doğa sporlarından biri olsa da buna eklenebilecek yeniliklerin azalması, yeni neslin farklı doğa sporlarına ilgi duyması ya da tehlikeli bulunması nedeniyle 20. yüzyılın başındaki popülaritesini kaybetmeye başlamış. Ancak 18 ile 19. yüzyıllarda İngiliz ve Fransızlar başta olmak üzere Avrupalı zenginlerin boş zamanlarını değerlendirme ve hayatlarının rutinlerini yeni maceralarla süsleme arayışı neticesinde bir spor sayılmaya başlanmış. 20. yüzyılın başında diğer ulusların da ilgisini çekmeyi başarmış.
Uluslararası bir spor haline gelmesi ise 1931 yılında merkezi Cenevre'de olan Uluslararası Dağcılar Birliği'nin kurulmasıyla mümkün olmuş. Bunu izleyen yıllarda belirli teknik ve emniyet yöntemlerinin geliştirilmesine paralel olarak kendine özgü disiplini ve ilkeleri olan bir spor haline dönüşerek birçok doğa sporunun da önünü açmış. Yükseğe, bulutların arasına doğru yapacağınız bir yolculuk o kadar kolay değil. Dağcılık sporları zamanla aktif bir şekilde dünyanın en yüksek zirvelerine doğru seyir kazandı. Dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek zirvesi Everest Dağı'na ait. Himalayalarda Çin-Nepal sınırı üzerinde yer alıyor Everest. Çin ve Nepal'in 2020'de kabul ettiği resmi verilere göre dağın şu anki yüksekliği haliyle burası dünyada en çok ilgi çeken yerlerin başlarında geliyor. Everest Dağı, troposferin üçte ikisini geçerek oksijenin az olduğu üst katmanlara ulaşıyor. Oksijen eksikliği, hızı saatte 100 kilometreye varan sert rüzgarlar ve zaman zaman eksi 70 dereceye kadar düşen aşırı soğukla yukarı yamaçlarda herhangi bir hayvan ya da bitkinin yaşamasına olanak vermez. Yaz musonları sırasında yağan kar rüzgarla ufalanarak yığılır. Bu kar yığıntıları buharlaşma çizgisinin üzerinde olduğundan genellikle buzulları besleyen büyük buz kar çanakları oluşmaz. Bu nedenle Everest'in buzulları yalnızca sık sık düşen çığlarla beslenir. Ana sırtlarla birbirinden ayrılan dağ yamaçlarındaki buz katmanları dağın eteklerine kadar bütün yamacı kaplamakla birlikte zamanla iklimin değişmesiyle ağır ağır çekilmekte. Kış aylarında kuzeybatıdan gelen güçlü rüzgarlar karları süpürerek doruğun daha çıplak bir görünüm kazanmasına yol açar. Everest'e tırmanma girişimlerinin tarihi 1904 senesine dayanır. Ancak ilk deneme tarihi olarak her ne kadar zirveye varma amacı olmasa da 1921 senesinde gerçekleşmiş. Bu tırmanış sadece jeolojik ölçüm ve olası zirve yolunun tespiti içindi. Zamanın İngiltere Krallığı adına görevlendirilen Corch Mallory ve Lak Pala yaklaşık 31 bin kilometrekarelik bir alanın jeolojik ve topografik analizlerini yapmışlar. Bu, olası zirve tırmanışı için kuzey yamacı rotasını tespit etmek içindi. Denemeler sırasında Corch Mallory zirveye yakın bir yerde hayatını kaybetti. Dağcının naaşı ancak 75 yıl sonra 1999'da bulunabildi. 1922 ile 1924 seneleri arasındaki zirve tırmanışları birçok deneme yapılmasına rağmen başarısızlıkla sonuçlanmıştır. 1930 ile 1950 yılları arasında kayda değer bir zirve tırmanış denemesi olmamıştır. Buradaki etken sebep ise İkinci Dünya Savaşı ve bölgenin siyasi yapılanması olarak görülebilir.
Everest'e ilk başarılı tırmanış 1953 senesinde gerçekleşmiştir. İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği'nin desteğiyle Con Hunt liderliğinde iki ekip oluşturulmuştu. İlk ekip Tom Bourdillon ve Charles Evans'ten oluşmuştur. Kapalı oksijen sistemi kullanan bu ekip 26 Mayıs'ta Güney zirvesine ulaşmalarına rağmen Bourdillon'un babası tarafından geliştirilmiş olan kapalı oksijen sisteminin donması sebebiyle tırmanışın son aşamasını gerçekleştiremeden geri dönmek zorunda kalmışlardır. İkinci ekip ise Edmund Hillary, Tenzing Norgay ve Ang Nyima'dan oluşmuştur. Açık oksijen sistemi kullanan 3 kişilik bu ekipten yalnızca Edmund Hillary ve Tenzing Norgay 29 Mayıs saat 11.30'da Everest zirvesine ulaşmışlardır. Everest tırmanışının en zorlu etaplarından bir tanesi günümüzde Edmund Hillary anısına Hillary Step olarak anılmaktadır. Everest'e ek oksijen olmadan tırmanılabilir ancak yalnızca en başarılı dağcılar tarafından ve yüksek risk altında yapılabilir. İnsanların net düşünme yeteneği düşük oksijenle engellenir ve aşırı hava koşulları, düşük sıcaklıklar ve dik eğimlerin birleşimi genellikle hızlı ve doğru kararlar gerektirir. Zirveye ulaşan dağcıların yaklaşık %95'i zirveye ulaşmak için şişelenmiş oksijen kullanırken, dağcıların yaklaşık %5'i ek oksijen olmadan Everest'i zirveye çıkardı. Oksijen desteği olmadan zirveye ulaşmaya çalışanlar için ölüm oranı iki katına çıkıyor. Beyne giden oksijenin azalması, bunama ve beyin hasarının yanı sıra diğer semptomlara neden olabilir. Bir çalışma, Everest Dağı'nın iklime alışmış bir insanın gidebileceği en yüksek nokta olabileceğini, ancak aynı zamanda daha düşük irtifalara geri dönmelerine rağmen dağcıların kalıcı nörolojik hasar görebileceğini buldu. Beyin hücreleri oksijen eksikliğine karşı son derece hassastır. Bazı beyin hücreleri, oksijen kaynakları kaybolduktan 5 dakika sonra ölmeye başlar. Sonuç olarak beyin hipoksisi hızla ciddi beyin hasarına veya ölüme neden olabilir. Everest'te ölümün en çok olduğu yıl 2019. 2019'da Everest'te tırmanmaya çalışan tam 11 kişi geri dönemedi. Tırmanış sırasında öldüler ve muhtemelen hala cesetleri buz halinde dağda duruyor. Hala daha kimliği belirlenemeyen 200 cesedin olduğu söyleniyor. Düşük oksijen, daha düşük irtifalara döndükten sonra bile klinik olarak bradipsikiyatri olarak tanımlanan gecikmiş ve uyuşuk düşünce süreci olarak tanımlanan bilişsel yeteneklerde zihinsel sis benzeri bir bozulmaya neden olabilir. Şiddetli vakalarda dağcılar halüsinasyonlar görebilirler. Bazı araştırmalar, Everest tırmanıcıları da dahil olmak üzere yüksek irtifa tırmanıcılarının beyin yapısında değişiklik yaşadıklarını bulmuştur.
Yüksek irtifanın beyin üzerindeki etkileri araştırılmaya devam edilmektedir. Dünyanın en yüksek ikinci zirvesi K2 olarak bilinir. K2, Karakurum Dağları'nın Pakistan-Çin sınırı üzerinde bulunur. 8611 metreye ulaşan yüksekliğiyle Everest'ten sonra dünyanın en yüksek ikinci dağıdır. Dağın diğer anıldığı isimleri Kogir, Keçu ve Zalim Dağ. Bu adla anılmasının sebebi ise zorluğu. Zorluk bakımından dünyada ilk sırada yer alır. Bu nedenle dağcılar arasında zirvesi bir nevi kutsal zirve olarak görülür. K2 Dağı %25 gibi yüksek ölüm oranıyla öldürücü dağ ve zalim dağ olarak nam salmıştır. Dağ, K2 ismini Karakurum Dağları ölçülürken göze çarpan iki zirvenin K1 ve K2 olarak adlandırılmasından almıştır. K2, 8000 metreden yüksek 14 dağ arasında çıkış sayılarına göre zirvesine en zor varılabilendir. Bunun başlıca birkaç sebebi ise dağın aşırı dik olup teknik beceri gerektiren birçok safhası bulunmasıdır. Dağdan düşen kaya parçaları ve çığ çökmesi bu zorluğun sebeplerinden. İlk başarılı zirve çıkışını 1954 yılında bir İtalyan ekip yapmış. Türkiye'den ilk tırmanışı 2001 yılında Nasuh Mahruki gerçekleştirmiş. Daha sonra 2012 yılında Tunç Fındık K2'ye tırmanan ikinci Türk dağcı olmuş. Tırmanışı en zor dağa çıkarken Pakistanlı hamallar ve rehberler dağcılara yardımcı oluyor. Dağcıların asıl eşyalarını hem de dağcılar gibi özel giyim kuşamları olmadan üstelik onlara kimi zaman rehberlik ederek zirveye taşıyan yerel halktan hamalların durumu iler acısı. Son derece fakir olan bu Pakistanlı veya Nepalli hamallar, olanaksızlık içinde eşya taşırken ya da zorlu geçitlerde rehberlik yaparken sıklıkla ölümle karşılaşmaktadırlar. K2 zirvesini tırmanmak isteyen 4 kişi başına bir hamal hayatından olduğu için bu tırmanışların durdurulması dahi isteniyor. Ancak tırmanılması en zor dağ oluşu nedeniyle K2 zirve tırmanışı dağcılar için vazgeçilmez olmuş. Buzla kaplı dik yamaçlar zirveye ulaşmaya çalışan her 4 dağcıdan birinin hayatını kaybetmesine neden oluyor. K2'nin zorluğunu Everest ile karşılaştırılınca veriler her şeyi açıklıyor. Everest'in zirvesini görenlerin sayısı 10.000'i aşarken K2'de ise bu sayı birkaç yüzle sınırlıdır. 2012 yılında çekilen Zirve isimli belgesel, K2'ye tırmanmaya çalışırken yaşamlarını yitiren 11 dağcının hikayesini anlatmaktadır. Tehlikeleriyle ünlü bir diğer dağ ise Kanchenjunga Dağı. Kanchenjunga, 8586 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek 3. zirvesi. Hindistan ile Nepal arasında bulunan Kanchenjunga Dağı'nın zirvesine ulaşmak için dağcılar yaklaşık 50 yıl uğraştılar ve nihayet 1955 yılında zirve görüldü.
Uçurumlarla dolu ve değişken hava koşullarıyla meşhur bu dağın direkt tırmanışa uygun bir rotası yok. Bu da tırmanışları çok daha riskli hale getirdi. Geçtiğimiz yıllar içinde hemen hemen bütün zirve tırmanışlarında ölüm oranları düşse de Kanchenjunga Dağı bu konuda bir istisna sayılıyor. 1990'lardan beri tırmanış sırasında ölüm sayısı %22 oranında arttı. Bugüne kadar yalnızca 243 dağcı bu dağın zirvesine ulaşmayı başardı. Pakistan'da Gilgit-Baltistan, Kaşmir bölgesinde yer alan Nanga Parbat Dağı, dünyanın en yüksek 9. dağı sayılıyor. 8126 metre uzunluğundaki bu dağın Urdu dilinde anlamı çıplak dağdır. Karakurum Dağları'nın uzantısında bulunur ve tırmanması en tehlikeli dağlardan biri olarak kabul edilir. Bu tehlikelinin ana sebebi dağdaki hava şartlarının öngörülemez olması. İlk kez 1953 yılında zirvesine tırmanılmış. 2022 itibarıyla 261 kişi zirvesine ulaşabilmiş ve dağa tırmanmaya çalışan 31 kişi zirveye çıkamadan hayatını kaybetmiş. Bu dağa tırmanma hikayesi filme de alındı. Reinhold Messner adlı bir dağcı, Nanga Parbat'a tırmanışı esnasında kardeşini ve 7 ayak parmağını kaybetti. Tırmanışın hikayesini anlatan film de 2010'da vizyona girdi, dağın adını taşıyor. Bu filmin danışmanlığını Messner kendisi yaptı. Çekilmesindeki temel amaç olayı Messner'in ağzından dinlemektir. En tehlikeli dağlar listesinin 5. sırasında Batı Nepal'de, Himalayalarda yer alan Annapurna sıradağlarının en yüksek zirvesi olan Annapurna 1 geliyor. Bundan başka 5 zirvesi daha var. Yerel halk tarafından ulaşılmaz olarak anılan bu dağa tırmanmak elbette imkansız değil. 1950'de zirveye ulaşmayı başaran Fransız bir dağcı grubunun ardından bugüne kadar sadece birkaç yüz kişi başarılı olmuş. Tırmanıştaki başarısızlık oranı %40. Bu oranla Annapurna 1 listedeki en tehlikeli dağlar arasında başı çekiyor. Annapurna Sanskritçe'de hasat tanrıçası anlamına geliyor. 8091 metre yüksekliğindeki bu dağ yanındaki sıra dağlarla birlikte 55 kilometreye kadar uzanıyor. 8000 metrelik yükseklikte olan dağlar arasında ilk tırmanılan dağ olma özelliği taşıyor. Şu ana kadar sadece 191 kişi zirvesine ulaşabilmiştir. Türkiye'nin en yüksek dağı ise Ağrı Dağı. 5137 metre uzunluğundaki Ağrı Dağı aynı zamanda Avrupa'nın en yüksek doruğu sayılıyor. Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesine yakın olan bu dağ, Küçük Ağrı ve Büyük Ağrı adlı iki dağdan oluşuyor. Anadolu ile Asya'dan uzanan sıra dağların bir nevi buluşma noktasında. İnanışa göre Nuh'un gemisinin indiği yer olarak efsanevi bir öneme sahip.
Bu dağ, Ararat, Kuhunuh, Gili Dağ ve Cebelül Haris gibi isimlerle de anılır. Ağrı Dağı'nın zirvesi yıl boyunca buzullarla kaplı ve Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında tırmanış için daha uygundur. Kışın tırmanış zorlu olduğu için dağcılar genellikle solo kış tırmanışı hedefler. Ağrı Dağı'na ilk tırmanış 1829'da Profesör Frederick von Parat tarafından gerçekleştirilmiş. 1970'te ise Doktor Bozkurt Ergör ilk Türk tırmanışçı olarak kayda geçmiştir.